Hudutsuz Sevda elli sekizinci Bölüm Fragman Analiz. Zeynep Halil İbrahim'e herkesin son bir gecesi var, bizim olmasın mı diyecektir. Zeynep Halil İbrahim'e ben Didem'le konuştum, benim olmamam karşılığında ben o çocuğu seninle büyütmeye razıyım diyecektir. Halil İbrahim ise Zeynep'e benim kalbimde hep sen olacaksın diyecektir. Zeynep Halil İbrahim'e eğer bu yüzüğü takarsan bu iş bitecek diye konuşacaktır. Zeynep'im diyerek bunu yapmayacağını belirtince Zeynep eğer bunu yapmazsan bir Zeynep'in yok diye konuşacaktır. Zeynep'in de bir Halil İbrahim'i olmayacak diyecektir. Bu arada tam oldu diyerek Halil İbrahim'le evlenmesini kutlayacak, Zeynep'e hava atacaktır. Bundan sonra ben varım Halil İbrahim'in eşi olarak diyecek, Zeynep'i kovduğu için mutludur. Halil İbrahim ise Zeynep'in gidişine üzülecektir. Zeynep aralarında savaş olmasın diye bunu kabul etmiştir. Ama içi kan ağlamaktadır. Gözyaşlarını tutamayacaktır. Zeynep Halil İbrahim'e özgür olman her şeye değer diyerek senin kalbin benimle diyecektir. Böylece onu korumak için bu evliliğe izin verdiğini gösterecektir. Sevgilerine kimsenin engel olamayacağını söyleyecektir. Halil İbrahim'e seninle benim üstüme gelecekler diyecektir. Fikret'i ben arayayım, gel abimin elini öp diyerek ona bir tuzak kuracaklardır. Ama Halil İbrahim'in de bundan haberi vardır ve gereken önlemi almıştır. Fikret'in babası ise onu affedecektir. Adamları ise sadece Fikret'le Toya'mı sıkacağız diyerek öğrenmek isteyecektir. Halil'in akrabalarının olduğu evi kurşunlayacaklardır. Halil İbrahim de kimseye zarar gelmiş mi diyerek hastaneye gidecektir ve iyi olmaları için dua edeceklerdir. Ama Halil İbrahim ise bunun intikamını alacağını daha şimdiden söyleyecek, sorumluları aramaya başlayacaktır. Arkadaşı sayesinde saldırıyı kimin düzenlediğini öğrenecek ve intikam almak için hazırlıklara başlayacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.